Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Allah'ın bir iradesi vardır, bir de emri vardır. Bak bunlardan hangisi seni kurtaracaksa ona yapış diyor. Sen Allah'ın iradesi cihetini idrak ettiysen, bu hakikati anladın, idrak ettin, yaşantına da geçirdin, bizatihi bu idrak ile mevcutsun. Allah'ın iradesinin ne demek olduğunu biliyorsan o zaman irade cihetine bak. Ona bakarak yaşantına devam et, eğer kurtuluşuna o sebep olacaksın. Yok, irade mevzuatına idrak edemiyorsan, bu idrak hasıl olmuyorsa sende, oluşmuyorsa o zaman Allah'ın emri cihetine bak. Yani Allah şeriatında ne buyurduysa harfiyen o emirleri yerine getirmek gayretini sarf et, yaşantını buna göre düzenle. Hızır Aleyhisselam Allah'ın iradesi cihetine bakar, emri değil. Bak. Çünkü Hızır Aleyhisselam ledün ilmine sahiptir. Yani Allahu Teala levh-i mahfuzda yazmış olduğu hakikatten, bu gaybındaki bu bilgiden Hızır Aleyhisselam'a verir. İşte Musa Aleyhisselam ile Hızır Aleyhisselam'ın arkadaşlığında Musa Aleyhisselam'ın bu arkadaşlığı sürdürememesi, itiraz etmesi, Musa Aleyhisselam peygamber olması hasebiyle peygamberlerin hepsi Allah'ın emri cihetine hareket eder. Etmek zorunda. Çünkü bir şeriatla geliyor. Allahu Teala diyor ki ben sana bir şeriat verdim. Bu şeriatı muhafaza edeceksin. Ve şeriatımda emrettiğim cihet neyse o emrimi yerine getirmek üzere tebliğini yap, savaşını yap, icraatını yap diyor peygamberlere. İradesine e, zorunlu tutmuyor. İrademi anla, idrak et ve irademdeki mevzuata göre hareket et demiyor peygamberlere. Peygamberlere diyor ki emrime göre hareket et. Ayette Hud suresinde buyurduğu gibi işte doksanıncı ayetinde emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Yani benim emrimi gözet diyor Allahu Teala. İrademi demiyor bak. Ama Hızır Aleyhisselam ve onun gibi olanlar, ledün ilmine sahip olanlar ise Allah'ın iradesini gözetir. Emrini değil. İşte neydi Allah'ın iradesi? O çocuğun ölmesiydi. Gitti tokatı yapıştırdı, öldürdü. Musa Aleyhisselam Allah'ın emrini gözetmesi gerektiği için peygamber olarak itiraz etti. Sabi yavruyu durduk yere sen niye öldürdün dedi. Şeriatına muhalif çünkü. Şeriat ne diyor? Suçsuz bir yavru kalkıp da öldürülmez, katledilmez. Ama irade ne diyor? O çocuk orada ölmesi gerekiyor. Aynı şekilde o geminin delinmesi mevzusu. Yani gemi sahipleri bize yardım ettiği halde, ücret almadığı halde sen gemiye zarar verdin diyor. İtiraz ediyor. Öteki tarafta da işte kovdukları köyden taşlayıp öldüreceklerdi neredeyse. E bunlar bize kötülük ettiği halde, kısasa kısas mevzuundaki gibi, bunlar bize kötülük ettiği halde öldürüm, ölümle tehdit edip bizi köyden atmalarına rağmen sen kalktın bu köydeki insanların evini onardın, duvarını ördün. Neden yaptın bunu diye itiraz ediyor. Üç itiraz neticesinde En başında demişti zaten Hızır Aleyhisselam. Sen bana sabredemezsin. Allah sana verdiği ilimler ayrı, senin bildiğini ben bilmem, benim bildiğimi sen bilmezsin demişti Hızır Aleyhisselam. Sen bana sabredemezsin dedi arkadaşlıkta. Musa Aleyhisselam da dedi ki ben sana sabredeceğim, sabredenlerden bulacaksın. Sabretmezsem arkadaşlığını benimle bitir. Bak göreceksin, sabredeceğim. Sabretmezsen benimle arkadaşlık yapma. Hızır Aleyhisselam bu sözüne binaen gene bak peygamberin emrine uyarak ne dedi? Sabretmezsen benimle arkadaşlığını bitir. Sabretmezsen benimle arkadaşlığını bitir emrine uydu Musa Aleyhisselam. Peygamber olarak onun emrine uydu Hızır Aleyhisselam. Çünkü sen bana dedi böyle demiştin. Sabretmezsen benimle arkadaşlığını bitir. Hükmü gene sen koydun diyor yani Musa Aleyhisselam'a. Bu hükmü sen koydun. Dedin ki bana emrettin. Sen peygambersin. Ben şu an senin şeriatına göre emrine uymak zorundayım adeta. Sen sabretmezsen benimle arkadaşlığını bitir dedin. Senin bu emrine binaen ben senin arkadaşlığı bitirmek zorundayım dedi. Bitirdi. İşte bu Hızır Aleyhisselam Allahu Teala'nın iradesine göre hareket ediyordu. Yani Levh-i Mahfuz'da ne yazdıysa, neyi takdir ettiyse o takdir edilenden bilgi aldığı için bununla amel etti. İşte Ehlullah'tan bazı kesimlerde insanlarda vardır ki Allah'ın iradesine göre hayatını ikame eder, devam ettirir. Allah iradesinde ne buyurduysa, Levh-i Mahfuz'dan Allah ona neyi gösterdiyse, o gaybtan neyi açtıysa o iradedeki olması gerekeni görür, gördüğü için onunla amel eder. Şeriat ehli ise bunu eleştirir bu sefer. Yani şeriatın emrettiği ne diyor? Biri kuvvetli bir insan, zayıf bir insanı orada zulmederken gördüğün zaman müdahale etme kudretin varsa müdahale et, o zayıfı kurtar diyor şeriat. Allah iradesinde o zalimin zulmüyle o mazlumun orada canını teslim etmesini ya da bir zarar görmesini irade ettiyse ona kimse müdahale edemez, etmemeli, edemez. Bu etmemeliyi gördüğü için, iradeyi gördüğü için Ehlullah'tan bazıları orada seyreder. Öteki taraftan şeriat ehli de bunu eleştirir. Ya adama bak, orada adamı kesiyorlar, kılı bile kıpırdamadı. Nasıl Müslüman bu? Der, eleştirir. O adam iradeyi biliyor. Yani o iş orada cereyan edecek. Allah'ın kazası ve kaderi o şekilde. Hüküm öyle. Çünkü görmüş, levh-i mahfuzdan seyretmiş. O onu katletmesi gerekiyor orada. İrade bu şekilde. Kim zaten ona müdahale etmeye kalkarsa bile bunu engelleyemez zaten. Bunu da biliyor. Ve o zaman seyredecek. İşte irade ile emir arasındaki fark bu. Allah bir şeyi emreder ama emrettiği her şeyi irade etmez diyor Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Bir şeyi emreder.
Cafer-i Sadık açmış bunu. Ne güzel bir şerh düşmüş. Demiş ki Allah Adem'e yasak meyveyi yeme diye emretti. Ama yemesini irade etti. Şeytana da Adem'e secde et diye emretti. Ama secde etmemesini irade etti diyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri işte bu irade ve emir mevzusunu bu şekilde açıyor. Yani Allah'ın emri ne demek, iradesi ne demek, bunu bilmemiz gerekiyor. Bu temel kavramlardan birisi bu. İbn Arabi Hazretlerini anlamamız için ya da hakikati anlamamız ve okumamız için sistemi, bu emir ve iradenin ne demek olduğunu, bu farkı iyi bir anlamamız ve idrakte beyinlerimize oturtmamız lazım. Yani olaylara bakarken bu cihetten bakarsak kamil bir bakışa sahip oluruz.